Altılı İttifak hem Cumhurbaşkanlığını kazanma hem de meclis çoğunluğunu elde etmek için nasıl bir yol haritası izleyecek? Kulislerde tek aday sekiz seçenek formülü konuşulmaya başlandı. En çok milletvekilini çıkaracak sekiz seçenek arasında tek ittifak. Tek liste formülü de var. dört artı iki, üç artı üç formülüyle konuşulan çoklu ittifak seçeneği de taslaklar üzerinde ince hesaplar yapılıyor.
L'amour est un oiseau rebelle que nul ne peut apprivoiser.
Sevgili gençler, sevgili hanım kardeşlerim, önümüzde yepyeni bir dünya, yepyeni bir gelecek olduğunu beraberce göreceğiz, değil mi?
Et c'est bien en vain qu'on l'appelle s'il lui convient de refuser.
Yepyeni bir Türkiye'nin inşa edileceğini de göreceğiz, değil mi?
Rien n'y fait, menace ou prière, l'un parle bien, l'autre se tait.
Evet, güzel bir demin karşımda pankart gördüm.
Et c'est l'autre que je préfère.
Fındık dalda tekleme, altılı masa ordudan oy bekleme.
Il n'a rien dit, mais il me
Altılı masa bir hikaye. Sonu nasıl bitecek onu bilemiyoruz. Eskinin Türk siyah beyaz Türk filmleri çok daha anlamlı sonuçlar veriyordu. Altılı masadan öyle bir sonuç alınacağı inanmıyorum.
Abi niye hala aday olmak istiyorsun ya? Ya kendi anket, neredeyse kendi anket firman bile <laughs> seni en alta koyuyor. Oğlum aday olma, olmaz. Derdin ne? Başka adam mı yok? Ya bu nasıl bir basiretsizlik? Oğlum aday olma, olma. Aday yırtacağım, bak yırtacağım. Aday olma, olma. Senlik işler değil, olma. Hayatımız aday olma. Allah Allah.
Altılı masada olup da bu ülkede Kürt sorunu diye bir şey yoktur kardeşim diye ben duymadım.
İYİ Parti diyor mu Kürt sorunu vardır diye?
Kürt sorunu yoktur dediklerini duymadım.
Vardır diyor mu?
Onu bilmiyorum, konuşmamız lazım işte yani. Bilemiyorum ki yani.
Hem konuşmadınız mı? Ne zaman konuşacaksınız bunları?
Ama söylüyorum bakın, altılı masa derken altılı masaya böyle gereğinden fazla e, bu aşamada gereğinden fazla e, yük, şey yüklersek oraya da haksızlık yaparız.
Anlam mı yüklüyoruz?
Temel konularda ilke ve hedefler konusunda işte ona daha konuşmamız gerekiyor.
Aynı yerde misiniz İlker ve Hedefler konusunda? Daha konuşmadınız onları.
Hayır. Mesela diyelim ki
Ne zaman konuşacaksınız?
Tam vakit şurada kaldı.
önce bir bu konuda konuşma kararı almamız gerekiyor. Henüz o kararı almış değiliz. Ortak konuşma kararı aldıktan, bakın ben taraftarım, onu açıkça söylüyorum. Buradan tekrar ediyorum. Daha önce altılı masada da söyledim. Yaptığımız her şeyin sıfır bir nolu, bakın sıfır bir, ama bunu sadece bana sormayın ama herkese sorun.
Ama çok geç kalmıyor musunuz Sayın Babacan? Daha konuşmaya karar vereceğiz.
Bakın siz soruyu şimdi bana soruyorsunuz.
Tamam işte herkese sor. Zaten buradan dinliyorlarsa hepsine <laughs> sormuş oluyoruz.
Bakın ben bunun yapılması gerektiğini söylüyorum. Biz hazırız diyorum. Demek ki aynı soruyu herkese sormanız lazım.
Tabii tabii tüm parti liderlerine sormamız lazım.
Yani benim, benim bu konudaki cevabım net. İlke ve hedefler noktasında görüşüp bir ortak payda yakalamak zorundayız bana göre.
Yapıyor musunuz bunu?
İmkansız.
Şu anda, şu an, yok yok imkansız değil.
<laughs> İmkansız.
Zorunda.
Maşallah. Benim ordulum böyle işte. Haddini bildirmekse bildirir. Fındığın uğru, ordunun gururusun. Dev hizmetler, mega projeler, reisin ordusu artık çok güzel.
Sevgili arkadaşlar, biz sürekli yemek yemek için bir araya gelip dağılıyoruz. Yahu ben bu yemeklerde otuz altı kilo almışım.
Y- yürüyün, yürüyün, yürüyün. Siz eskiden çok yürürdünüz Sayın Genel Başkan.
Sizin sayenizde efendim.
Altılı masa umutmuş gibi anlatıyorlar. Oysa altılı masa kendi arasında anlaşamıyor. İstanbul Sözleşmesi'nde anlaşamıyor. Ergenekon davalarında anlaşamıyor. Libya tezkeresinde anlaşamıyor. Kamulaştırmalarda anlaşamıyor. FETÖ'de anlaşamıyor. Mesela bir metin hazırlıyorlar. Atatürk yazamıyorlar. Bizim Atatürk kırmızı çizgimizdir. Ha bunu söyleyince dedim ki altılı masaya, bak aday bulamayacaksınız. Sonunda bana gelirsiniz. Bana gelirseniz dedim aday olurum ama şartlarım var dedim. Beni yarı yolda bırakmayacaksınız. Sandıkları boş bırakmayacaksınız. Geçen sefer olduğu gibi.